Selam hanımlar, beyler. Demet Uğur YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere kabak kızartması yapacağım. Onun malzemelerini göstereyim. Şöyle bir kilo kabak. Sarımsaklı kabak kızartması. Bir baş sarımsak. Sarımsağın iki dişini ayırıyorum. Yoğurtlu, sarımsaklı yoğurt yapacağım için kabağın üstüne. Diğerlerini de kızartma şeyine katıyorum kabağına. Şöyle önce tavamızın içine doğrayalım kabağımızı. Kabağı herkes sevmez. Benim eşim de sevmiyor. Ne türlü yaptıysam sevmiyor ama böyle seviyor. Denemenizi isterim. Siz de sevgili hanımlar, beyler. Böyle tavanın içine doğrayıp ocağa alacağım. Biraz suyunu falan çeksin. En son yağını dökeceğim. Değişik bir kızartma türü. <laughs> Direkt yağın içine atmıyorum. Siz de denerseniz tavsiye ederim yani. Denemenizi. Sevgili hanımlar, beyler. Mesela bunun dolması güzel oluyor kabağın. Etli, bulgurlu, baharatlı falan yoğurup içine koyup pişirdim ama bizimki yemiyor işte. Böyle söyleyince de beni şikayet ediyorsun diyor. Ama yemiyor, yemiyorsun <laughs> diyorum kendine. Ben kabakları önceden ayıkladım, yıkadım, sarımsakları da. Hani sıkıcı olmayayım diye. Sevgili hanımlar, beyler. Böyle doğradıktan sonra tuzlayıp ocağa alacağım. O aşamasını da size gösteririm. Son kabağımızı da doğradıktan sonra tuzlayıp sarımsakları koyacağım sevgili hanımlar, beyler.
Kabağın bir sürü yemeği oluyor da işte yemedikleri için kabak kavurması mesela, kabak köftesi, mücver derler. Böyle sarımsağı da koyalım. Sarımsakları da yıkadım. İkisini de ayırdım. Üzerine sarımsaklı yoğurt dökeceğim için. Böyle tuzlayacağım. Herkes kendi damak zevkine göre tuzlayabilir. Böyle sarımsakla beraber kızartacağım. Böyle çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi böyle tavayı ocağa alacağım. Suyunu şey yapsın. Ocakta çeksin. Bir ellerimi yıkayayım. Şöyle beraber alalım sizinle. Ocağımıza koyalım. Şöyle ocağı yaktım gördüğünüz gibi. Ocakta biraz böyle suyunu çekecek. Ondan sonra da sarımsak, ne sarımsağı ya bir konuşa, konuşabilsem sıvı yağ dökeceğim. Öyle kızardıktan sonra böyle üst üste zor olmaz mı diyorsunuz? Olmuyor, güzel kızarıyor. On aşamaları da gösteririm size. Bakın hanımlar beyler, böyle suyunu aldırdık. Ara ara karıştırıp sarımsaklı kabak kızartmamızı. Şimdi sıra yağımızı dökmeye geldi. Yağı da göz kararı döküyorum. Ve böyle karıştırıp kızartmaya bırakacağım. Bizim evde pek kızartma olmaz ama dediğim gibi eşim kabağı böyle sevdiği için, yediği için daha doğrusu böyle yapıyorum. Şimdi böyle kızarsın. Hanımlar beyler, kızartmamız, sarımsaklı kabak kızartmamız oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi ocağımı kapatayım. Şöyle bir kaba alayım soğumasın için. Sarımsaklar da kızardı. Bir kilo kabak ne kadar kaldı gördünüz mü?
Denemenizi tavsiye ederim sevgili hanımlar, beyler. Şimdi bunu soğumaya bırakalım. Sarımsaklı yoğurt aşamasında da görüşürüz. Hanımlar, beyler, şimdi sarımsaklı kabak kızartmamızı sarımsaklı yoğurtla buluşturmaya geldi. Sarımsağı havanda dövdüm. İçine döktüm yoğurdumuzu. Tuz falan atmadım buna tuz attığım için. Yoğurt da kendi evde yaptığım yoğurt. Şöyle şimdi kabağımızın üzerine bolca döküyoruz. O biraz bekledi mi biraz daha yoğun oluyor, güzel oluyor. Şimdi pul biberle süslemeye geldi sıra. Yaptığınız her yemeğe sevginizi de katın. Sevginizi katarsanız bir tutam da sevgi derim, yani güzel olur. Şöyle hanımlar, beyler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Beğenme tuşuna basın. Allah'ıma da emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.